Gerçekten ahlaki kodlara ve ahlaki ilkelere ihtiyacımız yok. Kuşkusuz, zihinsel-duygusal sistemimizin olgunlaşmamışlığı, tek spontan dürtülerine güvenmemize izin vermez, eğer bir birlikte yaşamak için kullanabilmek istiyorsak sadece çatışmalar ve gerginlikler. Hayvanlardan çok farklıyız, çünkü içgüdüsel substratız, nispeten istikrarlı bir hayatta kalma sağlayacak doğuştan gelen programlarda çok daha düşüktür. Eğer gerçekten tek içgüdülerimize güvenmeye çalışırsak, bir iş yapmadan Akıl ve hafıza, bir tür olarak birkaç ay içinde kaybolurduk ve birey olarak 3 geceden fazla hayatta kalmazdık. Bazı bireylere geri dönme deneyimleri, vahşi doğaya geri dönmeleridir. Sebeplerine ve hafızalarına entegre olan bilgi unsurlarını kullanmak. Kendinize gelmeyin, içgüdüler insanlar için mükemmel bir pusuladır, sadece bazılarımızın sahip olduğu gerçekçi olmayan idealizasyonda. İnsan doğal olarak uygun olmayan bir yaratıktır doğa. Ve yaşama gücü onun nedeninin kullanımından gelir. Eğer ahlaki standartlara ihtiyaç duymazsak ve içgüdülerimize öncelik vermek bizi kaybımıza götürürse, eğer gerçekten bizimkilerimizinkini uygulamaya çalışırsak nüans olmadan ve içgüdü ve duyguların zayıflaması olmadan övgüler, neye ihtiyacımız var? Yardımseverliği kontrol etmeliyiz. Bu iki kriteri karşılayan bir neden kullanımıdır ve bu iki faktörden hiçbirini ihmal etmemeliyiz. Hayırseverlik de iyilik iradesidir, doğru olanla karıştırmamamız gerekir. Kültürün tereddütlerinde kimin anlamı kaybedilir? Yardımseverlik ustalaşmak için çalışmaya başkanlık etmesi gereken iki kriter nedir? İlk kriter, insan ilişkileri sorularına uygulanan titiz ve cesur bir akıl kullanımıdır ve bu ilişkileri mümkün olduğunca işlevsel ve akıcı hale getirmenin yolu. Duyguların ve duyguların mekaniğini anlayın ve dinamikleri anlayın. Bu mekanik. İkinci kriter, insan etkileşimlerini istikrarlı bakiyeler arayışa kararlı bir şekilde yönlendirme arzusudur. Çünkü istikrarlı dengede bir İlişkiye katılan iki kişi, niteliklerini ve kapasitelerini geliştirmek için daha iyi koşullar içindedir. Sadece ilişki içinde değil, aynı zamanda ilişkinin sınırlarının ötesinde. Hayırseverlik iyi bir niyet olmaktan memnun olmamalı, bilgelikle elde etmek ve başvurmak bir bilimdir.